Mumbai modasının kalbi bu caddede atıyormuş. Herkes yalın ayak. Şu pisliğin içinde ah. How much are t-shirts? iki yüz elli rupi. Yani yüz kağıt işte. Çok güzel bir şey bu ya. Bak burada da yine aynı. Bunlar şeker kamışları böyle. Arkadaşlar kesiyor, biçiyor, kırıyorlar. Şurada da böyle öğütülüyor. Şöyle içinden sokuyor elleriyle. Oh mis gibi. Şifalı elleriyle. Buradaki McDonald's'larda sadece tavuk eti ve vegan burger satılıyor. Hadi rastlamışken bir iki mağazaya da girelim. Fiyatlara da bakalım. Teyzem yine almış kafasına sandığını. Bir de kokonat suyum patlatsam ya. İşte Hindistan'da en böyle güvenerek yiyebileceğiniz şeylerden biri. Taze meyve suları. Fashion Street'e geldim arkadaşlar. Moda Caddesi. Mumbai modasının kalbi bu caddede atıyormuş. Öyle diyorlar. Yersen. Bir yine böyle tuhaf tuhaf bakışlar. Şöyle çevireyim görün, modayı görün. Hemen kamerayı çeviriyorum. Bak bak işte moda. Çekil dayı, çekil önümden. <laughs> Bu ne? Bir takım böyle aynı zamanda modayla yiyeceği harmanlamışlar. Bir sokak satıcısı var. Yemek satıcısı var. Şöyle devam edelim. Sıyrılarak. Zaman zaman bazı yerlerde hello. Bazı yerlerde lokal bir yoğunluk söz konusu. Bazı yerler şu an olduğu gibi sakin. Aslında tişörtlere bakılır. Hepsi çakma ama yani. Fena da değil. Ucuzdur bunlar da. Öyle çok pahalı da değildir. Ama işte bunlara bir şey sorunca elini veriyorsun, kolunu kaptırıyorsun. Mesela. Yani aslında kötü şeyler de yok ya. O kadar hani dalga geçtim ama. Ya şunlar uyduruk mesela, bunları geç. Ama o tişörtler fena değildi. Böyle boylu boyunca gidiyor burası. Bitmiyor ya. Bayağı da uzun bir cadde. Bir kısmını da otobüste geçtim. Yani yarısından çoğunu otobüste geçtim. Sonra ineyim dedim bir. Bayağı da hala uzuyor. Yani hakikaten Fashion Street bu arada. <laughs> Yani aslında arasan bulunmayacak, hello, bulunmayacak şeyler yok. Bulunur bir şeyler ama tabii şu an öyle bir şeyim yok. Dayı burnunu karıştırdı. Görmediniz siz. Kamera öbür tarafa çevriliydi. <laughs> Dayı burnunun içinde hazine arıyor. Ha mesela bak yine şu tişörtlerden gördüm al. Hiç fena değil baktığınızda. Ve kalın da bayağı. Herkes yalın ayak. Herkes yani e, yukarıyı çektiğim için görmüyorsunuz da şu an ben bir yandan tabii <laughs> geniş açı her yeri gördüğüm için herkes yalın ayak. Şu pisliğin içinde ah. Yani arkadaşım nedir bu çıplak ayak gezme sevdanız? Amacınız nedir? Anlamış değilim doğrusu. Yine ufak bir yoğunluk.
Hello. Yine aynı tişörtlerden. Marvel falan. Çakma makma ama alınır yani bak hakikaten. Hello. How much are t-shirts? two fifty. iki yüz elli rupi. Yani yüz kağıt işte. Pazarlık yapsan sen bunu yüz elliye de alırsın.
Lacoste का H N C
Çakma makma. Okay.
I have size medium, large, X L. Which size?
Okay, okay. Small. I, I wear small.
Yeah, yeah.
How about these ones? Aslında benim beğendiklerim onlardı da. For example, how much are these?
four hundred.
four hundred. dört yüz rupi yani yüz altmış lira. Aslında yine hiçbir şey değil.
Bargaining price seven fifty, but not bargain.
Hmm. Actually, these are very good. Interesting. Thank you very much.
All different different pattern.
Okay, okay. Thank you very much. Şu an öyle bir şeyim yok ama aa, ağacın büyüklüğüne bak. Wow. Evet, Moda Caddesi'ndeki Fashion Street'teki gezintimiz devam ediyor arkadaşlar. Mumbai modasının kalbini keşfetmeye devam ediyoruz. Bu ne yapıyor burada? Yine bir sokak tezgahı. Toplamış artık dayı. İşini bitirmiş. Günlük ekmeğini kazanmış. Evine gidiyor. Biz de böyle vlog peşindeyiz. Aga yeter, modaya doyduk. Yine böyle bir lokal kalabalık <laughs> çekiminde toplanmış gidiyorlar. Öyle bir şarkı vardı ya. Toplanmış gidiyorsun. Nereye böyle? Bileyim söyle. Komple karıştırdım yalnız. <laughs> Şeker kamışı suyu satan bir yer gördüm. Direkt içeceğim yani. You said how much?
Piece, piece.
Five.
Ha.
Vallahi inşallah başımıza bir şey gelmez. Karton bardak söyleyeceğim. Cam bardakta biliyor. Dedim kartonda ver, kartonda içeyim. Çok güzel bir şey bu ya. Hakikaten çok güzel. Dün Goa'da içmiştim. Burada görünce dedim sokak mokak fark etmez. Hakikaten enfes bir şey. Tadını böyle bir şeye benzetsem benzetemiyorum da. Çok hafif bir mayhoşluk var. Sadece onu tarif edemem. Benzetebildiğim bir şey de yok şu an ama gerçekten bence çok güzel bir tadı var şeker kamışı suyunun.
बोलते बेटा तो
Vallahi afiyet olsun. Çok güzeldi yani gerçekten çok iyiydi. Böyle şeyleri bulmuşken yiyeceksin. Bir zararı yok. Sokak yemeği gibi değil bu. Sonuçta orada bir tane şeyi, şeker kamışını kendisi anında öğütüyor. Karton bardağa koyuyor. Ne kadar hijyensiz olabilir? Hijyensiz ne demek lan? Yani ne kadar kirli, ne kadar pis olabilir diye düşünerek içtim ve çok da iyi yaptım. Hakikaten ikinciyi bile içebilirim. Tekrar ileride <laughs> rastlarsam bir tane daha içeceğim. Çok hoşuma gitti. otuz rupi bu arada. otuz rupi ne ediyor?
yüz rupi kırk liraysa otuz rupi on lira falan işte yani, değil mi? Öyle bir şey. on on iki lira falan. Makul. Bak burada da yine aynı. Bunlar şeker kamışları böyle. Arkadaşlar kesiyor, biçiyor, kırıyorlar. Şurada da böyle öğütülüyor. Goa'da gördüğüm daha farklıydı. Oradaki makine daha bir farklıydı böyle. Bu böyle içindeki talaşları buraya döküyor. Şeyler de işte orada yani. Hello. Şunlar nedir diye sordum da şeker kamışının içine katıyorlarmış işte onlar. İşte ananastır bilmem nedir bir takım bazı kendi meyveleri. Onları katınca mix oluyormuş. Ona göre fiyatları artıyor. Valla bundan da içeceğim aga ya. Bir tane daha içeceğim. Şunlara yani ellerini mellerini sürüyorlar ama yapacak bir şey yok yani o kadar da. Bir de dedim içine ananas koy. Ananaslısından içeceğim bu sefer de. Hazırlanışını da çekelim bari. Şöyle thank you. Para üstümü de aldım. Bu arada bu yirmi rupiymiş. Demek ki dayı kazıkladı beni ya. otuz rupi verdim. Bu yirmi rupi. Şöyle içinden sokuyor elleriyle. Ah mis gibi. Şifalı elleriyle. Buradan alıyor. Dün benim içtiğim şeker kamışı bu şekilde değildi. Onun yapılışı daha farklıydı. Daha değişik mekanizmaydı. Bu arada geldi. Thank you. Bu sefer de ananaslısı. Aga karıştırınca olmuyor. Sadesi daha güzel bunun. İşin içine ananas girince tadı bir değişti. Evet güzel ama az önce otuz rupi verdiğim dayıdaki sadece sugar cane içmiştim. Yani sadece şeker kamışıydı o. O bence daha güzeldi. Böyle işin içine başka bir şey kar- Yani ben kendimi biliyorum zaten ya. Bak ben her şeyin böyle sadesinin sırf kendisi neyse onu seven insanım. Böyle bir şeyin içine başka bir şey ondan da katalım bundan da katalım olunca ben çok hoşlanmıyorum. Ona bile bile lades dedim ve yine öyle bir şey yaptım. Bir önceki daha güzeldi hakikaten. Ama bu da kötü değil bu arada. Şöyle riskli sakat yerlerden geçerken Hintlerin arkasına takılıp direkt onlarla aynı istikamette ilerlemek her zaman daha güvenli. Onlar nasıl hayatta kalacaklarını bildikleri için bak mesela şu yoldan gidiyor. Böyle. Direkt aynı yönden ilerle bak. Çok mantıklı ya. Şimdi yolun karşı tarafına geçelim şöyle. Yok geçmeye gerek yok. Orada zaten yol yok. Şuradan devam. Ezme lan beni. Evet. Bu neymiş? Böyle değişik güzel bir bina bu. Ha? West Side.
Arkadaşlar ben Mumbai'yi bayağı beğendim bu arada, şaka maka. Yani gezerken şöyle bakıyorum etrafımda gayet güzel, mimarisi çok hoş yapılarla dolu. Aman dayı ezme beni. Dolayısıyla sevdiğimi söyleyebilirim. Belki iklimiyle de alakalı. Şu an çok böyle hoş tatlı bir hava da var. Esintili böyle hafif, çok sıcak değil. Ocak ayındayız. İşte buranın ocağı aslında en güzel mevsimlerden biri oluyor. Böyle çok sıcak değil çünkü burası gerçekten yazın alev alıyordur tahmin edebiliyorum yani. Şu an hava falan da böyle tam böyle çok güzel hafif esintili. Ama şehir de hakikaten güzel yani. Şöyle bir çekeyim. Şöyle bir heykel var. Yine ileride şöyle gayet güzel bir bina var. Çeşmeymiş. Ne çeşmesi bilemiyorum. Şöyle çok fazla hareket yapmış olacağım. Şu arkamda şöyle gayet güzel bir bina var. Public Hall diyor. Yani güzel aga. Şehir merkezi gayet güzel yani. Buradaki McDonald's'larda sadece tavuk eti ve vegan burger satılıyor. Yani dünya üzerinde herhalde Big Mac'in satılmadığı tek McDonald's Hindistan'daki McDonald's'lar olabilir bu arada. Malum inek eti yemiyorlar. Buraymış böyle böyle bir restoran var. Esnaf lokantası. <laughs> Benim otele de yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ben bugün herhalde yani otele geldik. Saat çok geç değil ama erkenden uzanır yatarım. Birazcık edit yaparım. Yarına dinç kalkayım. Yarın uzun bir gün olacak. Planlarım var yarın için. O yüzden kendimi çok da fazla yormak istemiyorum. Bu neymiş? Bu ne yapıyor böyle? Fındık fıstık çerez. Çay saati. Hiç ben enteresan böyle bildiğimiz süpermarket tarzı bir yere hiç rastlayamadım. Hiçbir şehrinde gerçekten illaki vardır ama hani böyle sokaklarda ben rastlamadım. Muhtemelen çok az. Hep böyle bakkal, çakkal ya da işte böyle sokak satıcılarına satıyorlar ıvır zıvırları. Öyle yerler yani. Ama muhakkak vardır. Sonuçta burada da çok... Aa burası güzelmiş lan. Değişik bir restoran. Sanırım Müslüman restoranı. Herkes takkeli makkeli. Ama tabii sonuçta hani devasa bir zenginliğin de yaşandığı bir yer muhakkak vardır. Ve büyük süpermarketler vesaire ama kısıtlıdır tabii. Çok böyle daha ne bileyim zenginlerin yaşadığı yerlerde, bölgelerde vardır diye düşünüyorum. Böyle yine bir takım bir şeyler yapıyor. Çok hijyenik gözükmeyen, birazcık <laughs> hatta korkutucu bir ortam. <laughs> Bu cadde de bayağı kalabalıkmış bu arada. Benim otelimin olduğu cadde. Yoğun yani, bir sürü mağazalar, restoranlar, ıvırlar, zıvırlar. Hepsi var. Burada da kedi yoğunluğu fazla. Normalde Hindistan'ın diğer şehirlerinde sokaklar köpek dolu. Silme köpek. Burada da köpek neredeyse hiç görmedim. Hatta inek de hiç görmedim. Enteresan bir şekilde ben Mumbai'de henüz yollarda inek görmedim. İnek ve köpek görmedim. Burada da aynı İstanbul'da olduğu gibi kediler ağırlıkta. Ama inek olmaması enteresan ya. İnek yok, tuk tuk yok. Değişik. Ben sabah hani demiştim ya, belki tuk tukla giderim sonra otobüse gitmeye karar verdim. Zaten tuk tukla gidemezmişim ki, tuk tuk yok. Taksi var. Mumbai hakikaten farklı yani diğer Hindistan'ın diğer şehirlerinden farklı. Goa'da ben o farklı yaşamıştım. Çok turistik bir yer. Hindistan'ın diğer yerlerine hiç benzemiyor. E Mumbai'de yani şu an en azından şehir merkezi öyle diyebilirim. Tabii yarın e, gecekondu mahallelerine falan gitmeyi düşünüyorum. Oraları tahmin edebiliyorum zaten de. Şehir merkezi açısından baktığımda Yeni Delhi böyle değil mesela. Ülkenin başkenti olmasına rağmen daha köhne gibi duruyor. Hadi rastlamışken bir iki mağazaya da girelim. Fiyatlara da bakalım. Bakalım fiyatlar nasılmış. Madem gördük. Şimdi merak ettim açıkçası. Yani gireceğim bakacağım. Yani içeride çekim yapmadım. Mağazanın yarısında Tommy, yarısında Calvin Klein ürünleri satılıyor. Tişörtler ortalama dört bin rupiden başlıyor. Gömlekler dört bin beş yüz rupiden başlıyor. Ceketler sekiz bin rupiden falan başlıyor. Yani düşünün, bir tane bugün otobüs bileti beş rupi, tişört en ucuz tişört dört bin rupiden başlıyor. dört bin rupi ne ediyor? İşte yüz rupi dört yüz lira olsa bin altı yüz liradan başlıyor tişörtler. Yani aslında marka için uygun şey değil. Ee, baktığımızda bin altı yüz lira o e, level'daki markalar için uygun bir fiyat ama Hindistan şartlarına göre bir otobüs biletinin beş rupi olduğunu düşünün. dört bini beşe bölün ya da buradaki insanların günlük kazancına vurduğunuzda aslında ne kadar buranın şartlarına göre ne kadar yüksek olduğunu görebilirsiniz. Yine Levi's mağazası da var da giremeyeceğim artık yani yeter. Almayacağım şeyler için bakıp duruyorum ama muhtemelen bunda da fiyatlar hemen hemen o banttadır. Çok farklı değildir diye düşünüyorum. Teyzem yine almış kafasına sandığını gidiyor. Yürü bakalım. Hayırlı işler. Evet, bu caddede böyle. Bu neymiş? Buildings for Parsis. Bilemedim.
फोन गर्ने घर।
Hindistan cevizleri falan var oralarda. Souvenir diyor. Magnet falan mı alsam acaba? Ama neyse boşver. <laughs> Düşüncemden bir anda vazgeçme hızım işte bu şekilde. Otele de gelemedik bir türlü anasını satayım. Acaba geçtim mi? Ondan da şüpheleniyorum. <laughs> Ben de yer yön duygusu yoktur. Geçmiş de olabilirim bu arada. Burası ne böyle? Cami galiba. Hmm. Cami olabilir. Bir de kokonat suyum patlatsam ya. Neyse yeter, çok pis boğazlık etme. Ama hiç de fena olmaz ha. How much is coconut?
Eighty rupees.
eighty rupee. Okay. One please. seksen rupide coconut. seksen rupi ne diyor? İşte yüz rupi kırk lira gibi düşünün, ona göre karar verin artık. Gayet güzel. Ama üzülüyorum ya, şimdi şu coconut'ı içeceğim mesela, sonra atacağım. Plajda mesela geçen bunu kestirmiştim. Meyvesini de yemiştim böyle. Kendi kabuğuyla sıyıra sıyıra. Bu şimdi ziyan olacak burada. Yazık yani. Meyvesi de çok güzel çünkü. Oh. İşte Hindistan'da en böyle güvenerek yiyebileceğiniz şeylerden biri. Taze meyve suları. Kabuklu olanlar, yani içine herhangi bir mikrop girme ihtimali çok düşük. Zehirlenme ihtimalinizin çok düşük olduğu besinler bunlar. Dolayısıyla bol bol böyle şeylerle beslenebilirsiniz. Çok güzel be. Hakikaten çok güzel. Bir de büyük, bitmiyor. Normalde kokonatlar küçük olur. İki yudumda biter. Bu bayağı bitmiyor yani. Oh. Çok güzel. Evet arkadaşlar, otelime geldim. Otelim arkada. Şöyle göstereyim. Çok güven verici gözüküyor değil mi? <laughs> Böyle gözüktüğüne bakmayın, aslında fena bir otel değil. <laughs> Hiç inandırıcı değilim şu an ama. <laughs> Neyse. Ya bugün böyle boş geçti gibi gözüküyor aslında. Çok dışarı konu bir şey yapmadım gibi gözükse de aslında bayağı yürüdüm, bayağı yol teptim. Bir sürü böyle e, halkın arasına <laughs> karıştım diyebilirim. Sanki çok büyük sosyeteyim anasını satayım.
Yani fena değildi gün açıkçası. Bayağı da yoruldum. Ayaklarım şu an e, ne, ne denir? Kara sular içinde, kara sular topladı. Kara sular altında, bir şey altında <laughs> yani. Bayağı yoruldum aslında bakarsanız. Çok yol yürüdüm. E, saat çok geçti ama yarın erken kalkıp e, bayağı planlarım var. Güzel, farklı değişik şeyler yapmayı düşünüyorum. Dolayısıyla o yüzden çok da uzatmadan hemen bir duş alacağım. <laughs> Duş için de şeyle de adam. Önce söylemeniz lazım. Ona göre suyu ısıtacağız dedi. <laughs> Neyse bir söyleyeyim şimdi. Suyu ısıtsınlar, bir sıcak duş alayım. Temizleneyim, şu kirlerimden arınayım. <laughs> Gerçi bu kirleri de herhalde kezzapla falan benim arınmam gerekecek. <laughs> Neyse ya, çok uzattım, tamam. Bu vlogu burada bitiriyorum artık. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.